Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte Flee the Facility oynayacağız. Ben bu oyunu seninle birlikte oynamış mıydım hatırlamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Flee the Facility oynuyoruz ve canavar bizi kovalayacak ve bilgisayarlar ekleyip Captive gibi oyundan kaçmaya çalışacağız. Birebir Captive gibi ama bu da e, oyunun orijinali aslında. Captive bundan esinlendi çünkü.
Ya bu ilk oyun mu? Captive'den önce bu mu vardı?
Evet. Bu ilk oyun e, ve başladı. You are Survivor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle oyunlar çok korkunç oluyor ya. Bu bilgisayar hacklemeli falan. Nasıl yapacağız?
Aynen. Yani ben şimdi senin mesela daha dakika bir gol bir arkadaşlar. Oyuna yeni başladık.
<laughs>
Like atmayı unutmayın bu arada, canavar yani. Canavar olduğunu görüyorum.
Ya nereden görüyorsun? Ne, ne- neden görüyorsun? Oyun neden söylüyor ki? Neden söylüyor bu oyun benim?
İlk dakikadan da nasıl canavar olabilirsin ya gerçekten.
Böyle oy Böyle oyunlarda benim gibi şanslı olanlar var mı?
Neyse ilk bilgisayara ekliyorum.
Yorumlara yazın. Yoksa siz çok bekleyip mi? Sonradan mı oluyorsunuz? Yoksa benim gibi ilkten oluyor musunuz canavar? <laughs>
Evet ama gel daha bulamadım bizi. Neredesin canavar monster neredesin?
Geleceğim şimdi, görürsünüz. Bir geleceğim, hepinizi öldüreceğim.
Aynen aynen yakalarsan öldürürsün.
Ya özel gücüm falan yok mu arkadaşlar? Daha kimseyi göremedim.
Ya. <laughs> Hackliyorum bile ben.
Anam bu nasıl oldu?
Ben ilk bilgisayarı bitiriyorum. İnşallah diğerleri de ekliyordur. Dur bakalım, hepimiz aynı anda bitireceğiz galiba. Oy.
Ay geliyorum.
Yanlış yaptı.
<laughs>
Acaba çarpı işaretinin olduğu yerdeki ben miyim?
Evet sensin.
Yes. Yo. Öyle sanıyorsun.
Sensin.
Öyle sanıyorsun.
Ya kimseyi bulamadım. Herkes nerede?
Bu oyun o kadar kolay değil Captive gibi.
Bir şey diyeceğim gerçi. Aha, aha birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm.
Nerede gördün?
Seni gördüm.
Nerede gördün beni sen?
<laughs> E
Aha çocuk bilgisayarda ya ne yapıyorsun ya?
bir, bir dakika, vurduktan sonra ne yapmam gerekiyor? Bana söyler misin?
E'ye basman gerekiyor büyük ihtimalle. İp takman gerekiyor. Veya mouse'un sol kliğine bir kere veya sağ kliğine basacaksın bir kere.
Ya arkadaşlar ipi taktım ama bir dakika, ipi Heh.
Abi diğer bilgisayar nerede ya? İki tane bilgisayar kadar bulamıyorum şu an.
Ya elimden kaçtı.
<laughs>
Çok zor, çok zor.
İp neyden takılıyormuş?
Çok zor. Yere takılıyor. E'den tak E'den oluyor ama e, çok zor yani. Mesela şimdi ben ben bu kızı
Oo, değişik bir labirente girdim ben.
Mesela kızı tutamıyorum arkadaşlar bak. Ya resmen
Sağ kliğe basacaksın veya sol kliğe basacaksın.
<laughs> ya ya basıyorum.
E'ye bas ya da.
Allah gene elimden kaçtı ya.
Allah Allah ya.
Evet ya, elimden kaçtı.
Tüh. Oynayamayınca öyle olur yani genelde.
Gerçekten oynayamıyorum.
<laughs> Bu biraz tarz değil işte arkadaşlar.
Ya biraz ders oynayalım. Onda daha iyiydim. Bunda çok sinirlen sinirlendim şimdi bak. Aha, iki kişiyi buldum. Buluyorum buluyorum, bir işe yaramıyor ki.
Çocuklar bilgisayarlara ekliyor. Yani E'ye basıp e, nereden hangi tuştan bağ ip atıyormuş peki?
Bu bulsam şu anda bulamıyorum. E'ye basıyorum olmuyor. Sağ klik yapıyorum, o da olmuyor.
Sağ klik yapacaksın o zaman mouse'la.
Arkadaşlar <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika. Acil.
Shift'e bas. Yani az önce ip takmadın mı sen peki?
Dur dur. Az önce ip taktım. Çocuk zıplıyor. Çocuk zıpladığı için ip takamıyorum. Heh. Bir dakika.
E, onu yapacaksın yani.
Ya zıplama kardeş, zıplama.
Yapacak bir şey yok. E, çocuk kurtulmaya çalışıyor. Canavara yem mi olsun?
Evet yem olsun ya, bir sal artık ya. Zıplayıp duruyor arkadaşlar ya.
Oh, bir bilgisayar daha gitti kaldı son bir bilgisayar arkadaşlar.
Yok yok, ben ben çok kötü bir beast oldum gerçekten. Yani bunun başında sürekli duruyorum.
Bu böyle işte. E, Captive mesela daha kolay monster olarak yakalamak. Çünkü Captive'de hemen geliyorsun, tak vuruyorsun, ipi takıyorsun. Bu daha karışık haritası.
Evet. Evet.
Bunun haritaları karışık.
Ya, mesela ipi ipi taktım şimdi.
Captive kolay.
İpi taktım, onu sürüklemeye çalışıyorum. Heh.
Evet.
Heh, gel bakayım.
Olur ki. Ben şimdi monster olduğumda nasıl yakaladığımı görürsün.
Tamam. Şimdi mesela kızı sürükledim çok şükür. Çok şükür birini sürüklüyorum. Heh, şöyle alayım.
Onu dondurucuya kapatman gerekiyor işte.
Aynen. Gel bakayım.
Oo, kapı açıldı.
Bir de kapıları açtılar. Ben daha bir kişiyi dondurucuya götüremedim. Neden? Çünkü dondurucunun yerini bulamıyorum. Yani öyle bir şey.
Dondurucunun yeri.
Heh. Bir tane dondurucu buldum.
Bulacaksın yani. Bulman gerekiyor.
Evet.
O ninja kaçmış. Allah'ım inşallah kimse gelmeden buradan tüyerim Allah'ım. Lütfen. Lütfen. Hehe. Lay la la lay la la lay la la lay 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 la la lay la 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 lay lay.
Kaçtın mı?
Monster neredesin? Çıkış kapısına koş.
Bulamıyorum ki.
Sarı çıkış kapısı sarı renk ya.
El koştum. Burada kimse yok. Açmışlar buradaki kapıları.
Öbür kapıya git o zaman. Öbür kapıya gelmen lazım. Öbür kapıdayım belki ben. Çok az kaldı kapının açılmasına.
Koşuyorum.
Ay Allah. Sen göre gelene kadar ben kaçarım büyük ihtimalle.
Ya gerçekten Captive oyununu daha çok sevdim. Siz hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bak kaç kaçtın mı?
Bu orijinal oyun. Zor oyun.
Ah!
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın.
Ya.
Like atın. Ama kaçtım. Kaçtım, vuramazsın.
Öteki kız da kaçmış. İnanmıyorum. Dondurmuştum. Ya of.
Ben burada like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Güzel bir like bekliyoruz. Abi pro abi kaçtı gene. <laughs>
Çok kötü oynadım. Yine o kadar kötü oynadım ki. O kadar kötü oynadım.
İlk kez oynadın ama Captive oynadın ama bunu ilk kez oynuyorsun. Bu daha farklı bir oyun.
Herkes kaçtı.
<laughs>
Ya herkes kaçtı. Bir sonrakinde kaçamayacaksın.
Bak ben Monster olursam görürsün. Ben Monster olursam ha, şimdi bak. School, e, mu okul güzel oluyor. Forgotten Facility ne demek ya? Aa, şu da güzeldir bak, bu da olabilir.
Tamam, bunu seçtik.
Terk edilmiş. Ne bu?
Ne?
Aa, laboratuvar gibi bir şey. Radyoaktif elementler prison. In this laboratuvarda. Değişik bir şey. Dur bakalım. Okulda güzel sonrasında. School haritası falan da var. Crystal Cave diye bir yer var. Güzel bir oyun ya. O zamandan beri hiç güncellenmemiş ama neredeyse. Çok az harita eklenmiş arkadaşlar. Lobby hep aynı ya bu oyunun.
Hmm.
Evet, lobbysi değişmemiş. Aha, Survivor. Oo, bu harita yeni gelmiş galiba.
Hmm, bu, bu nasıl bir şey ya?
Güzel.
Tamam. Mesela burada bir tane böyle böyle bir şey var.
Oo, bu haritayı sevdim.
Buradan böyle çıkabiliyorum. Mesela buradaki kapıyı açayım. Açtım. Bu ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Çocuk iyi oynuyor olabilir ha. Ayak sesi gelmeye başladı.
Onlar iyi oyun. İyi oynuyorlar.
Burada.
Neydi?
Arkamdaydı ve üstünden kırmızı ışık çıkmıyor. Yani geldiğini anlamıyorsun. Büyük ihtimalle özel güçte sessizlik falan basıyor olabilir.
Ya.
Evet, çocuk iyi oynuyor. Bir anda karşına çıkabilir yani.
Hmm.
Dikkat etmen lazım.
<laughs> Tamam. Bir tane bilgisayar buldum. Onu hackliyorum şimdi.
Ben de başladım. Sunucu odasında bir tane bilgisayar buldum.
Tamam, inşallah kaçacağız. Kaçacak mıyız? E, Geliyor, geliyor galiba.
Kaçacağız, hadi bakalım.
Ay, korkuyorum. Her an gelebilir.
Şunu eklersen, bir bilgisayarda eklersen bir bilgisayar kalmış olacak. Şu an bizi arıyor.
Beni kurtarırsın deme yakalanırsam.
Allah ya, buradan geçti var ya. Aha. Tam arkamdan geçti. Çarpı işareti bir bilgisayar olduysa oraya doğru geliyor.
Yok olmadı. Ben
O bir yere doğru gitti ama nereye doğru gitti bilmiyorum.
ben iyi gidiyorum.
Arkamdan geçti. Benim de çok az kaldı bilgisayar eklememe.
Çok az kaldı benim de.
Bitiyor.
Ay arkadaşlar vallahi ödüm kopuyor. Çok az kaldı.
Son ekleme şey kaldı.
Tamam ben hackledim.
Ben de ekledim.
Ee,
Bir tane bilgisayar kaldı sadece. Çocuk bulamadı bizi. Son bir bilgisayar ya. Çok kolay olacak hadi. Ama nerede işte o?
nerede?
Harita var ya, inanılmaz değişik böyle harbiden.
Allah'ım önüne çıkacağım kesin şimdi.
Mesela Captive'de dondurmaya götürdüğün yerler daha fazlaydı sanki. Bunda biraz daha az.
Aynen. Dondurmaya götürdüğüm yerleri bulamadım bile. Çok karışıktı.
Bir de bunda saklanması daha kolay. Çok karanlık olduğu için.
Çok karanlık ve bir sürü yer var. Bu arada bir, bir bilgisayar daha buldum.
Ben bulamadım ya. Dur bakıyorum şu anda.
Tamam ben buldum. Hallediyorum. Allah arkadaşlar. Hallediyorum.
Yok, ben daha bulamadım. Laboratuvardayım. Eğer bulursam exit kapısını açarım belki.
Tamam ben halledeceğim bunu.
Bir bilgisayar daha eklenmiş.
Sen de exit kapısını açarsın.
Tamam sen hallet, ben exit kapısının orada bekleyeyim. Exit kapısını açayım direkt.
Tamam anlaştık.
Aha buldum ben de. Ben de buldum ama hackleyeyim mi yoksa sen hackliyor musun?
Bence ben hackliyorum ve böyle çok iyi bir yerdeki bilgisayara hackliyorum. Çok böyle <gasps> bir şey diyeceğim.
Okey, ben çıkış kapısını bulayım.
Beast geldi, Beast geldi yanıma. Beast geldi.
Çıkış kapıları nerede? E, Hackleyeyim mi ben o bilgisayarı?
Hackle Beast geldi.
Tamam dur. Exit kapısı bul o zaman sen. Büyük kapı bulman gerekiyor. Onu bul, önünde bekle, direkt bilgisayar bitince açarsın. Oradan tüyeriz.
Uy, ödüm kopuyor.
Beklemesi çok uzun ya. Aha arkamdan geçti. Kapıyı açacak şimdi bak, içeri girecek. Arkamdan geçti. Ne yapıyor bu çocuk ya?
Beni yakıp beni gördü.
Beni de yanımdan geçti arkamdan ama yakalayamadı. Bitiyor zaten, çok az kaldı. Hadi.
Hadi yap.
Çok uzun sürüyor ya. Az kaldı. Çok az kaldı. Çocuk da dokuz level ama yakalayamadı bizi arkadaşlar.
Of çok iyi oynuyor. Geliyor.
Gelirse de camdan atlayacağım, bekliyorum. Çok az kaldı. Hackleniyor.
Tamam.
Hackleniyor. Hackleniyor. Bitiyor. Aha. Buraya geldi. Açıldı.
Tamam. Kapıya doğru gidiyorum.
Ben de bir sarı kapıya doğru gidiyorum ama.
Kapının oradayım.
Ben de geldim sayılır. Aynı kapıda mıyız bakayım?
Aynı kapıdayız.
Aynı kapıdayız. Arkamızda.
Arkada
Arkamızda. Arkamızda.
Ama senden kapıyı kapattı üstüme ya arkadaşlar.
Arkamızda. Yakalandın mı?
Yok, yakalanmadım.
Ben diğer sarı kapıya gidiyorum.
Tamam git.
Onu açacağım şimdi. Çocuk son anda geldi. Üstünden kırmızı ışık çıkmıyor ama normalde şey yapması lazım.
Beyaz beyaz ışık çıkıyor. Allah beni yakaladı ya.
Evet.
Beni yakaladı ya.
Tamam dur, geleceğim seni yakalamaya. Al kurtarmaya. O seni götürene kadar zıplarsan kurtulabilirsin.
Tamam. Ya kurtulamadım.
Aa koydu.
Gıcık.
Geliyorum kurtarmaya. Bekliyorum orada.
Mm-mm, gel, beklemiyor ama çok sinsi oynuyor.
Okey.
Çok sinsi oynuyor. Dikkat etmen lazım. Yani buraya saklanmış olabilir. Tam kapıyı açıyorduk birlikte ya. <laughs> Ben bir ben bir levelim, sen beş level mısın?
Geliyorum bekle.
Çok az canım kaldı. Dikkat et, dikkat et.
Geldim. Takip etsene beni.
Git git, gelirim ben.
Diğer sarı kapıya, diğer sarı kapıya, diğer sarı kapıya.
Tamam.
Arkadakine.
Arkadakine gidiyorum.
Açtım orayı çünkü. Orada bekliyor da olabilir bu arada. Ha.
Tamam, gidip bakacağım.
O burada bekliyor olabilir. Tam önünde bekliyordur kapının.
Oy.
Nerede ya?
Şu anda görmüyorum.
Aha yok, beklemiyor. Ben kaçıyorum. Çabuk ver.
Tamam, geldim geldim geldim.
Ah, geç. Başardık.
<laughs> Kaçtı.
Lay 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 lay. Çocuk güzel oynayamadı ya. Bu sefer ben olacağım büyük ihtimalle.
Kaçtık.
Aa çocuk çıktı oyundan sanırım bu arada.
<laughs>
Hiç iyi oynayamadı kanka hiç.
Hiç iyi oynayamadı. Yani benim
Oo, bir tane kız geldi. Dangerous Spirit altmış sekiz level.
altmış sekiz level. En az benim kadar kötü oynadı. <laughs>
Evet bak şimdi ben olursam belki yakalarım sizi, dur bakalım. Ee, Laboratuvar Complex by Blue, The Library, kütüphane, Airport. Kütüphaneyi seçebiliriz. Eğlenceliydi burası.
Geliyorum. Tamam, seçtim.
Yeni bölümler de olabilir ama bilmiyorum. Airport by Deadly Bones diyor. Onu oynamıştık ya. Laboratuvarlar yeni gelmiş olabilir mi şu acaba ya? Gel gel, bu yeni galiba.
Tamam. Ama kütüphane çok güzel gözüküyor. Sen kütüphaneye oynamış mıydın?
O eski galiba ya. Onu hatırlıyorum sanki.
Tamam. İyi, dört kişi olduk ama kız altmış sekiz level. İnşallah sen beast olmazsın.
Ya ben olursam güzel olur ya.
Ya sen de olma.
Aa ben Beast'im.
Ya of. <laughs> Acil.
<laughs>
Yani acil gitmemiz lazım.
altmış sekiz level'lık kız var ya. O kızı kaçırır kurtarır sizi büyük ihtimalle. Benim onu yakalamam lazım. Benim hemen mesela ilk olarak onu yakalamam lazım.
Peki, peki senin özel gücün ne? Onu söyler misin?
Özel gücüm özel gücüm yok.
Ya yok mu?
Allah verdi geliyorum. Yok.
Böyle nasıl?
Yakaladım kızı. E, nasıl E- E'ye mi basıyoruz?
Yok, mouse'un sol sol klik.
Aa, kızı yakaladım. Oyundan çıktı.
Ya
Gerçekten kızı vurdum ve oyundan çıktı korkudan. Bu kadar korkmayın ya.
bu kadar korkma ya. Allah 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 Allah. Ya senin gücün var değil mi?
Yo.
Doğru söyle.
Neredesiniz?
Hayır, senin gücün var.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ya hayır ya. Hayır.
Ay mouse'un sol kliği değil sağ kliğiymiş.
Hayır, sol klik, sol klik.
Ha evet sol klikmiş tamam.
<laughs>
Nereye kapatalım bunu?
Kapatma, kapatma.
Şuraya götürelim. Şuraya götürelim.
Ya biz <laughs> bir şey diyeceğim. Özel gücün var değil mi? Gördün beni.
Yanlış yere götürdük.
Gördün beni değil mi? Beni gördün.
Özel gücüm yok. Bak böyle hızlı koşma gücüm var sadece. Ya arkadaşlar ya. Bu oyun Captive gibi değil işte. Kurtulabiliyorsun. Oha nereye girdin sen?
Ya beni görüyorsun.
Oha dolabın içine girmiş.
<laughs>
Ya ben senin dolabın içine girdiğini görüyorum herhalde yani. Bir zahmet.
Ya nereden görüyorsun?
Normal görüyorum ya. Kız da yukarıda bilgisayar ekliyor. Ya Allah'ım ya Rabbim bunda dondurma yeri nerede abi?
<laughs> Ya lütfen bir kere daha kaçayım ya. Bir kere daha kaçayım ne olur.
Ya gerçekten dondurma yeri yok. Aha buldum bir tane.
Arkadaşlar hayır, beni dondurma.
Oh be.
Hayır.
Oh be. Diğer kızı şimdi yakalayacağım. Bekle o yukarıda bir yerdeydi.
Bir şey diyeceğim. altmış sekiz level'lık kız tekrardan oyuna girmiş gözüküyor.
Üst katta. Ne oldu? Az önce vurdum ona oyundan çıktı.
Ya of.
O kız da burada. Arkadaşını da yakaladım. Al yakaladım.
Ya öldük. Böyle bir beast olabilir mi? Böyle bir beast olabilir mi?
Aa,
Oo, dondum.
Ceren. Ya kız nereye gitti? Kız da oyundan çıktı.
Dondu mu?
Vurduklarım oyundan çıkıyor arkadaşlar. Game over oldu zaten abi. Oyun bitti.
<laughs>
<laughs> Biz olarak böyle oynarız.
Korkaklar, korkaklar.
Bir tek ikimiz kaldık ha harbiden.
Bir tek ikimiz kaldık. Ha, burada yazıyormuş zaten nasıl olacağı. İki kere atlama varmış bak. Biliyor muydun?
Aa, bunu çok kullanmıyorum.
İlk...
Gerek olmuyor çok fazla.
E bu kız girip girip çıkıyor, ben anlamadım ya. Dangerous Spirit midir nedir?
Bence kaybedince çıkıyor.
Ee, olabilir. Ee, facility mi?
Airport su altında gibi gözüküyor.
Facilities Airport'a seçebiliriz. Aynen, Airport seçelim olmazsa. Kar yağmış sanki temada. Kış haritası varmış gibi de görünüyor.
Tamam. Bu kızmış. elli yedi level.
Bakalım oynar inşallah.
Başlıyor. Bence ben Beast'im.
You are Survivor. Ayo kız biz işte. İkimiz kaçacağız hadi.
Tamam.
Hadi yaparız.
Vay, kar yağıyor gerçekten. Bu harita çok güzelmiş.
Hı, buldum bir tane.
Havalimanının uçağın içindeyim biliyor musun?
Ben şu an havalimanında üst kattayım.
Hmm.
Eklemeye başladım.
Buldum.
Bu haritada biraz yakalanma ihtimalimiz var.
Çok aydınlık.
Çok aydınlık veya aynen. Ve küçük gibi havalimanının içi.
Bana da öyle geldi.
Bir bilgisayara ekliyorum. Sen de bir bilgisayar eklesen son bir tane kalıyor.
Ben de bir bilgisayara ekliyorum.
Ama kız iyi oynuyor gibi. elli yedi level.
Allah'ım lütfen ekleyelim lütfen. Birlikte kaçtık bir kere aslında.
Aha. Sesi geliyor. Sesi geldi. Geldi benim arkamda şu an. Gidiyor. Gidiyor. Gördü. Vuracağı zaman atlayacağım.
Seni gördü mü? Eyvah, ben yanlışlıkla... Eyvah!
Hayır. Ceren. <laughs> Ceren çok iyi oynuyor.
Seni tuttu mu?
Ceren çok iyi oynuyor.
Seni tuttu mu seni?
Ceren çok iyi oynuyor. Hayır. Ben onu tuttu, yakaladı.
Tamam.
Hayır. Aşağı atla baba. Aşağı atla baba. Aşağı atla baba. Aşağı atla baba. Takıldım buraya. Taktı ipi götürüyor. Dondurdu beni.
Ya tamam, gelip kurtaracağım.
İyi oynuyor ya. Biliyordum iyi oynadığını. Gitti bak. Hiç kurtaracağını düşünmüyor şu an.
Neredesin?
Geliyor bunu. Burada burada burada. Gelme buraya, gelme burada. Şu an gidiyor. Şu an gidiyor. Şu an gidiyor. Şu an gidiyor. Şu an gidiyor.
Üst kata nasıl çıkacağım?
Shift'e basıp saklanabilirsin. Merdiven var. Merdiven var. Oraya doğru geliyor. Aşağı atladı şu anda o aşağıda. Aha. Hah. Uy, on numara yerden gelmişsin. Hayır. Hayır ya. Deliğin içinde kaldım ya.
Ya!
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Oradan aşağı atlayacağım. Bir kere daha kurtarırsan lütfen. Lütfen. Bir kere daha kurtar beni.
Lütfen, lütfen kurtar.
Aşağı atlayacağım oradan ve kurtulacağım bundan. Çıkacağım havalimanından.
Beni gördü. Beni gördü.
Kaç o zaman. Çok iyi kovalıyor çünkü.
Aa, yakaladı ya.
<laughs> Kız da elli yedi level kız işte arkadaşlar.
E, bizken oynuyorlar, biz değilken kaçıyorlar.
Game over.
Bırak beni, ben de mi çıkayım oyundan? Arkadaşlar bugün Heronpuppy ile birlikte Flee the Facility oynadık. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.